Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle limon challenge yapacağız. Hadi hep beraber başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Yaprak ve Toprak sizler için limon challenge yapacaklar. Önce taş kağıt makas, evet, oynayacaklar.
Taş kağıt makas yapacağız.
Yenilen,
Yenilen bir tane limon yiyecek hemen.
evet, hemen yenilen bir tane limonu alacak. Hopur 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 yiyecek.
Hadi.
<laughs> Çok ekşi ama bakalım nasıl yiyeceksiniz.
Evet, ben gel.
Başlıyor musunuz? 1, ben söyleyeceğim. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas. Ya.
Aa, Toprak yendi ilk.
Minik aldı.
Yaprak yenildi. Hadi bakalım.
Ben kabuğunu da yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin?
Eskiden çok seviyordum.
Evet, güzel, hem çok sağlıklı limon.
C vitamini var.
Hele bu kışa girişte, sonbaharda gribe karşı birebir.
Evet. Hadi yiyeceksin.
Ye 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 ye.
Yiyeceksin.
<laughs> Öyle yalamakla olmuyor. Hadi ye ye ye. Hadi bakalım. <laughs> Bir de arkadaşlar, bir de bir şey söyleyebilirim.
Ya
Göster limonunu, göster. Göster. Minnacık almış.
Mini.
En küçüğünü almış.
En küçüğünü aldı.
<laughs> En küçüğünü almış.
su getirin birini.
Hayır, öyle bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Hadi. Isır. Oh, lezzetli mi? Lezzetli mi?
Limonun tadı çok güzel aslında ama çok ekşi.
Evet, biraz ekşi. Ama çok sağlıklı.
Hiç yiyemiyorum.
Hadi ama hadi.
Evet.
Evet, sonunda ısırdı.
De.
Sonunda ısırdı arkadaşlar.
Koy buraya.
Evet, içini yedi. Koy bakalım. Şimdi tekrar başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Kağıt, kağıt.
Aa, bu sefer Toprak yendi.
Tamam hemen.
Nasıl Toprak?
Güzel.
Güzel mi? Ekşi değil mi? Nasıl yiyorsun? <laughs>
Isırılmıyor ki.
Kabuğunu da mı yiyorsun? Ne yapıyorsun? Kabuğunu yeme. Kabuğu şey acıdır. Aferin. Evet, hadi devam ediyoruz oyunumuza.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yaprak mı yenildi?
Hediye.
Sıra yaprakta.
Ben büyüklere geçeceğim. Yenildiğimde.
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi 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 bakalım, yenildin.
Çok ekşiydi değil mi?
Sen yenildin.
Bence hiç ekşi değil.
Evet, Yaprak limon yiyor.
Ben en büyük buna geçeceğim.
Hadi bakalım. Bence en büyükleri yemesi daha kolay olur gibime geliyor.
Çünkü ilk zorları bitirirsek kolaylar hemen biter.
Evet, Yaprak yiyor arkadaşlar. Sevdin mi?
Mandalina tadı.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Evet, yediysen hemen geçelim oyunumuza. Tamam, suyu bitmiş gibi.
Taş, kağıt, makas. Kırt kırt.
Toprak, sen neden söylemiyorsun taş kağıt makas diye?
Ama çekirdek var, sevmiyorum ben.
Çekirdeklerini atacaksın. Çekirdeklerini at.
<laughs> Çok beğendim mandalina gibi.
<laughs> Mandalina gibi mi? Mandalina de evet, şu an ekşi yiyorsun ya, o yüzden hoşuna gitti değil mi?
Suyunu sıkıyorum bir.
Sık bakalım ağzına.
Gelmiyor.
Isır. Ay, suratına bakın arkadaşlar, topraktaki.
Hadi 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 hadi.
<laughs>
Hadi. Hadi hadi.
Ay, suratı ekşidi toprağın.
Abi ya hadi ya yemek istiyorum mandalina tadı.
<laughs> İnşallah grip olmayacaksınız. <laughs> Sizin için sağlıklı bir challenge oldu arkadaşlar.
Evet.
Evet, devam ediyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kırt kırt.
<laughs>
<laughs> Gene Yaprak yendi.
<laughs> Şunu al şunu.
Küçük alacağım. Bunu alacağım.
Toprak çok şanslısın.
Bu çok ekşi.
Çok mu ekşi?
Bu çok ekşiymiş.
Ah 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 ah.
<laughs> Yaprak yeniyor ya arkadaşlar, çok sevinçli.
Buradan direkt hepsini ısıracağım.
Tamam, ısır bakalım. Ay. <laughs> Evet, hemen devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas. Başla.
Taş, kağıt, makas. Niye?
Bu sefer Yaprak yenildi.
Evet.
Bakalım.
Bu sefer büyük alacağım.
Al bakalım.
Çok da büyük değil. Ben en büyüğünü.
Hadi bakalım, sen yiyebilirsin Yaprak. Sen bunu başarabilirsin. Oh, suları aka aka görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Çok, çok ekşiydi.
Limon challenge. Aa, suratına bakın Yaprağın.
Çok ekşiydi.
<laughs> Çok mu ekşi?
Benim daha yeni yediğim var ya, o acayip ekşiydi ya.
Evet. Evet. Yedin mi? Yedin mi yani, şimdi onu bitirdin mi? İyi, hadi bakalım, hadi bakalım, öyle kabul edelim.
Bakayım.
Tamam, hadi bakalım. <laughs>
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Kırt
Aa!
Ben yerim.
<laughs> Toprak yenildi. Toprak çok şanssız bugün.
Evet.
En çok limon yiyen.
Ama ben yemek istiyorum.
Öyle mi? En çok limon yiyen kim bugün?
Ben.
Abim.
Evet, Toprak oldu. Ama durun bakalım, daha oyunumuz bitmedi.
Bir tane daha var.
Evet, daha devam ediyoruz. Limonlarımız var.
Evet.
Neyse.
Bu daha bu bitince daha var.
Tamam. Öyle mi? <laughs> Evet, hadi bakalım.
Ben bu sefer
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapmadınız.
Taş, kağıt, makas. Kırt kırt.
Aa! <laughs> Toprak, Toprak hayırdır?
Ben yesem.
<laughs>
Aha bunu yiyeceğim.
Yeniliyorsun hep.
İçi dolu. Çok tatlı bu.
Öyle mi? Yaprak şanslı mısın?
Evet.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Ya.
Oo, yenildin. Yaprak yenildi. Seç bakalım. Evet, devam ediyoruz.
Bu biraz eski video oldu.
Evet, çok ekşi bir video oldu bu. Ama çok sağlıklı da bir video oldu, değil mi?
Evet. Arkadaşlarımız da yesin ya da yalasın çünkü
Evet. Ha, yalayın arkadaşlar. <laughs> Güzel mi tadı?
bu abimden daha tatlı.
Öyle mi? Çünkü orada iki cins şey var, limon var. İki tane doğradım ben. Birisi tatlı, birisi ekşiydi demek ki. Olabilir. Ekşi gelenler şanssız.
Kabul ediyor musun?
Hadi kabul ediyorum bakalım. Devam ediyoruz.
Kabul ediyor musun?
<laughs> Ediyorum. <laughs>
Taş, kağıt, makas.
Toprak gene yenildi. Evet Toprak, seni bekliyoruz.
Şimdi.
Bir, başla. Ay!
Çok tatlı bu.
Çok mu tatlı?
Ekşisi son gibi.
Oo. <laughs> Sizin yerinizde olmak istemezdim şu anda. <laughs>
Taş, Taş kağıt makas. Kıt kıt.
Ay Toprak, hep yeniliyorsun Toprak.
<laughs> Ya ben onu alacaktım.
<laughs>
Neyse ben de bunu alırım.
Hadi bakalım, az kaldı zaten. Bitmesine az kaldı limonların.
Direkt
<laughs>
sulu sulu bir de çok sulu bunlar.
Evet.
Dudaklarım şu anda limon oldu.
Limon, her tarafınız limon oldu şu anda. <laughs>
Direkt yiyorum.
Ye bakalım. Tamam, kabul ediyorum. Kabul ettim. Hadi bakalım. Devam.
Taş kağıt makas.
Bir de ısıramıyorsun.
Taş kağıt makas.
Evet, Yaprak yenildin.
Teşekkür ederim yiyecekti.
Hemen bir ısırıkta, hemen. Bir ısırıkta götür bakalım onu. Aferin.
Bu limonları yiyenler nasıl yiyor ya?
<laughs> Siz yiyorsunuz işte. Nasıl yiyorlarmış? Böyle yiyorlarmış.
Yiyemiyoruz.
<laughs> Yiyorsun işte. Tamam, kabul ediyorum. Yeterli.
Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oo.
Hayır.
<laughs> Toprak yenilmekten biraz sıkıldı gibi.
<laughs> 3 tane kaldı.
Evet, son 3 limonumuz kaldı arkadaşlar.
Evet.
Şöyle duruma bir göz atarsak oyunun yenileni
Ben
Abim
Toprak gibi görünüyor. Evet.
kazananı benim aslında. Çünkü hepsini ben yedim.
En çok limonu sen yedin.
Ve kışın hasta olmayacağım.
sağlıklı oldu.
Evet. Hadi hemen bir ısırıkta, bir ısırıkta.
Ve
Hemen bir ısırıkta götür bakalım. Oh!
Ellerime.
çok ekşidi.
<laughs>
Tamam anne, kabul et.
Tamam. Hadi kabul ettim. Tamam.
Ay ayağım kaşınıyor.
Tamam, kabul ettim. Devam. Taş, kağıt, makas.
Yeter bu kadar ya.
Devam.
Yeter.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yani
<laughs> Al.
Hadi bakalım.
bunu alacağım.
2 tane kaldı.
Yeter artık, kazanacağım.
Son 2 tane limon kaldı. Hemen bir tane ısırırsan kabul edeceğim onu.
Bir tane mi? Hepsini ısıracağım onu.
Evet, bir tane ısırırsan kabul edeceğim onu.
Sonunculardan biri olduğu için.
Evet. Tamam, hadi kabul ettim onu da. Çok fazla limon yediniz çünkü.
Yedim bile.
Tamam. Ay. Devam oyuna.
Taş kağıt makas.
Hayır.
Aa, Toprak neden yeniliyorsun durmadan? <laughs>
Bilmiyorum.
Toprak çok yenildi ve çok limon yedi.
Bunu dedim.
Bence sonuncuyu da Yaprak yesin arkadaşlar. İkisi birlikte.
Hayır.
Evet, ikiniz birlikte. Hadi bakalım, onu da sen alıyorsun.
Ay. Hadi tamam.
İkiniz birlikte.
Ya bana ne ama taş kağıt makas.
İkiniz birlikte yiyorsunuz. Hadi bakalım.
Ama haksızlık oluyor.
Haksızlık olmuyor. Yenilen abin oldu. Kabul etti zaten yenildiğini. En çok limonu abin yedi çünkü.
Bunun şerefine.
Evet, hadi 1, 2, 3 deyince ikiniz birlikte başlıyorsunuz, tamam mı?
Bunun şerefine kabuğunu birlikte yiyeceğim.
Yeme, kabuğu çok acıdır. Hadi 1, 2, 3 başla.
3.
Toprak, o yenmez. Toprak. <laughs> Tamam Yaprak, seni de kabul ettim. Yaprak kabul ettim. Yaprak da iyi arkadaşlar. Sonuna kadar bitirdim. Çok ekşi bir challenge'la karşınızda olduk arkadaşlar. Evet, ne yapıyorlar Yaprak?
Hı?
Ne yapıyorlar arkadaşlarım? Şimdi.
Kanalımıza abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazmayı, bu şekilde videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlara lütfen yazın. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza mutlaka abone olun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.